otuz Haziran iki bin yirmi üçte Kurban Bayramı'nın üçüncü günü Kocaeli Çayırköy'de ormanlık alanda yaşanan olayda iş adamı Ali Rıza Düzova barışmak amacıyla kız arkadaşı Neslihan Ç ve onun abisi Kenan Ç ile buluştu. Kenan Ç'nin ısrarı üzerine bir süre daha kalan Düzova ayrılmak istediği sırada Kenan Ç tarafından bıçaklandı. Ağır yaralanan Düzova üç gün sonra hayatını kaybetti. Kenan Ç tutuklandı. Kocaeli dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada adli tıp raporu sanığın cezai ehliyetinin tam olduğunu belirtti. Ancak sanık avukatı ve Kenan Ç. bu rapora itiraz etti. Sanık iki bin on dörtten beri psikiyatri tedavisi gördüğünü, ilaçlarını kullanmadığını ve olay anını hatırlamadığını savundu. Mahkeme sanığın tutukluluğunun devamına karar vererek duruşmayı erteledi.